Düzce Belediyesi şehrin her noktasında gelişim, değişim ve dönüşümü adına sosyal belediyecilik çalışmalarına devam ediyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı temizlik personelleri de şehrin temizliği ve estetik görünümü için günün ilk ışıklarıyla birlikte rutin temizlik çalışmalarını aksatmadan yerine getirmeyi sürdürürken bu esnada bulunan eşyaların sahiplerine ulaştırılması noktasında insani bir görevi de ifa ediyor. Sabahın erken saatlerinde mesaisine başlayan ve Cami Kebir Mahallesi, Krem Park AVM'nin bulunduğu bölgede temizlik çalışması yapan temizlik personeli Erkan Demirkaynak yerde cüzdan olduğunu gördü. Cüzdanı alan Demirkaynak amirine durumu bildirdi. Aynı saatlerde Kültür Mahallesi Kent Park bölgesinde sabah temizlik görevini yerine getiren Bülent Özdil de yerleri süpürürken cüzdan buldu ve amirine bildirimde bulundu. Demirkaynak ve Bülent Özdil beraberinde amirleriyle birlikte Osman Çatana Polis Merkezi'ne giderek buldukları cüzdanları polise teslim ettiler.
Ben Bülent Özdil, Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde çalışıyorum. Düzce Belediyesi'nde. Sabah 6:30 sıralarında bu cüzdanı buldum. Kent Park'ın kamelasının altında. Çavuşumu aradım. Çavuşuma dedim ki cüzdan buldum. Çavuşum da geldi, cüzdana baktı. Bunu dedi karakola teslim edelim dedi. Biz de şimdi çavuşumuzla karakola gidip cüzdanı teslim edeceğiz.
İsmim Erkan Demirkaynak, temizlik görevlisiyim. Sabah mıntıkama geldiğimde çalışırken yerde cüzdan fark ettim. Çavuşumu aradım ve çavuşumla beraber şu an emniyete gidip teslim edeceğiz.